Hem sohbetimizi yapıp hem de burada şarjımızı, yani telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Güzel bir şey.
E, belediyemizin yapmış olduğu enerjili banktan çok memnun kaldım. Buluşma noktamız burası. Telefonlarımızın şarjı bittiği zaman gelip burada şarj edebiliyoruz. Belediyemize çok teşekkür ederim.
Telefonumuz bayağı hızlı şarj oluyor. Çok mantıklı.
Önemli bir işim vardı. Veri göndermem gerekiyordu bir yere. E, laptopum kapandı, işte şarjı bitti. Baktım bankta güneş enerjili çalışan bir şarj yeri var. E, bayağı hoşuma gitti. Belediye, belediyemizin bu çalışmasını beğendim, sevdim.
Ee, geçerken arkadaşımı gördüm. E, telefonumun şarjı da az kalmıştı. Hem arkadaşımla sohbet edip hem de biraz e, telefonumun şarj olmasını sağladım. Güneşten gelen enerjiyle bunu yapmaları hem tasarruf hem de güneşin ısısının boşa gitmemesi çok faydalı. E, bunun gibi güneş enerjisiyle çalışan şarj yerlerini bütün belediyelerimizin önünde olmasını bekliyoruz. Çubuğun her tarafında olmasını da bekliyoruz. Çünkü e, parka çıktığımız zaman şarjımız bittiğinde kesinlikle bunlara ihtiyacımız oluyor.